Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki bizim en büyük umudumuz el mer'u me'a men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir yok mu? Bu hadis-i şerif birilerine tehdit, birilerine müjde. Vaat bu. Sen din düşmanlarının, ezan düşmanlarının, bayrak düşmanlarının, devlet düşmanlarının, başörtüsü düşmanlarının, namaz düşmanlarının, 4-6 yaş çocuk eğitiminde din eğitimi verenlere düşmanlık yapanların arkasından gidersen el mer'u me'a men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir ahirette. Ama sen Allah'ı sevenleri seversen, peygamberi sevenleri seversen el mer'u me'a men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Ama diyor Hasan-ı Basri, ama öyle söylemekle de diyor bitmiyor arkadaş, bitmiyor. Öyle diyor, her seven sevdiğiyle beraber olmayacak. Yani peygamberini seviyorum deyip de onun yaptıklarını yapmıyorsa, Müslümanların yaptıklarını yapmıyorsa, İslam yolunda gitmiyorsa yok böyle bir müjde. Eğer Müslümansak, Muhammed ümmetiysek, onun indirdiği, ona inen dinle yaşayacağız, öyle amel edeceğiz. Günümüzün şartlarıyla değil, dininizle yaşayacaksınız, yaşadığınızı din zannetmeyeceksiniz. Bu sözü unutmayın. Hazreti Ali söylüyor bunu. Dininize göre yaşamazsanız yaşadığınızı din zannedersiniz. Ondan sonra Müslümanım dersin, evine Noel ağacı dikersin aralığın 31'inde. Müslümanım dersin, Eminönü'nde gidip piyango kuyruğuna girersin. Çıkarsa da Allah kubbe yaptıracağım camiye dersin. Allah'la anlaşma yaparsın. Bana çıkart da caminin kubbesini yapayım. Ulan tuvaletini yaptırsam bile istemem o parayı ben. Müslümanlar orada o kuyrukta. Yani Müslümanım diyenler.